Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. 68. program Yakından Sanat adına çektiğim 68 kuşağından bir konuğum var diyecektim ki 27 Mayıs kuşağındanım dedi hocamız. Güzel bir gün. Daha kış gelmedi. Sanki sonbahar günü dışarıda. Sınavlar bitti. Sınav deyince tabii ki öğrenciler, öğrenci deyince de arkasından notlar, notlar deyince sınavlar, notlar ve hocalar. Hocalar akla geliyor. Bugünkü konuğum Yakın Doğu Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde görev yapmakta olan Doçent Doktor Atila Türk hocam.
Evet.
Hocam hoş geldiniz. Çok fazla uzatmadan gireyim dedim çünkü bu zamanı iyi kullanmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi ettiniz.
Sizin bu derya gibi bilgileriniz, yaşadıklarınızdan aslında yaşama ilişkin bilgilerinizi paylaşmaktır hedefimiz. Yoksa sizin hakkınızda işte dün akşam ben dersimi çalışırken 7 Sözlük'te bile 27 tane yorum vardı. Onların bir kısmını ben eledim getirdim buraya ama bu yaşama ilişkin birikimlerinizi benim esas amacım oydu. Ben aşağı yukarı bir senedir sizin peşinizdeydim. Unutmadınız siz onu herhalde. Bir seneden <laughs> beri ben sizin peşinizdeydim. Nasıl yapacağız bu programı yapacağız diye. Bugüne kısmetmiş. Ama ben Atila Türk için şöyle bir orada araştırmalarımda şöyle bir şey buldum hocam. Evini Yakın Doğu Üniversitesi öğrencilerini de çocukları kabul eden bir soru işaretli bir şey var galiba. Hayatın dibine darı ekmeği Yakın Doğu Üniversitesi'ne devam etmekte olan bir kültür insanını mı diyeceğiz?
Şimdi bu cümleler benim rektörlüğe ya da kim ise bu web sayfasına, internet ortamına biyografimle ilgili gönderdiğim metni bozmuşlar.
O
Orada darı dibine darı, ben böyle kelimeler benim Türkçemde yok. Atilla Türkçe'ye aykırı şeyler bunlar. Ben orada hayata kaynanalık etmeye devam ediyor Yakın Doğu Üniversitesi'nde diye yazmışım. Evsiz yazmışım. Çünkü evsizin negatifi, tersi, zıttı evli. Ama ben evli değilim. Evli olmamayı prensip edinmişim ayrıca. Evliliğe karşı biri olarak. Şimdi bekar yazsam Evlenmeye hazır, evlenebilir yaşta binlerce kızımızın bulunduğu bir üniversitede bekar diye yazmak çok ayıp bir şey olabilirdi diye evsiz yazdım. Yoksa benim evim Kıbrıs yani.
Eviniz Yakın Doğu Üniversitesi. <laughs> Öyle mi? Peki hocam hoş geldiniz diyelim. O zaman biz başlayalım. Bir de üzümlere ben düştü, dünyaya ben düştüm.
Yani bunu da <clears throat> değiştirmişler. Hangi biçime sokmuşlar?
Yo, ben düzelttim bunu.
Evet yani bir aklı evvel Atilla Türkçeden daha iyi Türkçe biliyor iddiasında olan bir delikanlı bir kim ise öyle düzeltmeler yapmış. Yani kimsenin hakkı yok aslında yani. Danışabilirlerdi. Hocam böyle düzeltelim mi diye anlaşılmayabilirsiniz. Onu da yapmadan böyle bir emrivaki ile karşı karşıya kaldım. Ne yapayım yani? Oluyor böyle şeyler.
Bu konu daha taze, daha dumanı tutuyor. Geçen hafta bir fotoğraf sergisi açıldı. Fotoğraf sergisinde benden bir yazı yazmamı istediler. Yazı yazdım, çok güzel. John Berger'den bir alıntı falan da yaptım, oraya koydum. Tasarımcı her ne hikmetse alıntıyı çıkarmış. Tabii ki tüm o yazdığım zaten 400 kelimelik bir şeydi. Darmadağın olmuş, çıkmış. Aşağıda koca bir boşluk bırakmış yazıyla benim adım arasında. O alıntı oraya çok güzel sığabilecek bir alıntıydı. O kadar küçük bir alıntı. Bu biraz saygısızlık hocam. Yani insanın emeğine, çünkü siz ona göre planlıyorsunuz ne söylediğinizi. Yani bu şey değil ki benim karnım acıktı işte ben yemek yiyeceğim değil. Yani yukarıdan aşağı bunun bir dizisi var. Girişi, gelişmesi, sonucu var. Söylemek istediğiniz var, vurgusu var.
Tabii virgülü değiştirdiğinizde, kelimeyi değiştirdiğinizde kurduğunuz duvar çöker. Başkasının müdahale etme hakkı yok.
Ama maalesef bununla karşılaşıyoruz. Yani böyle talihsiz olaylar oluyor. Hocam ben sizi bu Mardin taraflarındaki insanlarla ve o kültürle çok yakın görüyordum. Yani sempatiniz var o tarafa doğru. Nedenini sonradan öğrendim ama sonuçta bir sempatiniz var o tarafa doğru. Ama siz Isparta doğumlusunuz.
Evet. Ben Isparta doğumlu değilim. Ben Eğridir doğumluyum.
Pardon. <laughs> Peki.
Biz Ispartalı olduğumuzu söylemekten utanırız.
Peki.
Yani Süleyman Demirel Isparta akla geldiği için ısrarla ben Eğridili olduğumu söylerim.
Peki. Hocam ben baktım 66 yıl 2 ay 14 gün önce siz dünyaya düşmüşsünüz. Öyle diyelim. Tabii şimdi bir baba demiryolcu.
Evet.
Peki bu anne iki sülalenin de sultanı.
Yani iki sülalenin de sultanı, çünkü gelin ya, gelin oluyor.
Bir tarafın kızı, bir tarafı...
Baba evine gidiyor. Yani benim babamın evine gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla iki tarafında sultanı, iki tarafında çok sevdiği. Annem rahmetli çok güzel bir kadındı. Babam da dünya güzeli bir insandı.
Öyle.
Şeyleri çok detaylı veriyorsunuz. Mesela genellikle hani ben işte ilkokulu, ortaokulu denmez işte yani. Üniversiteden başlar. Siz ilkokulu, ortaokulu ve liseyi vermişsiniz orada şeyleri. Bibliografide sizin verilmiş orada.
Çünkü çocukluğum benim bir cennet. Mutlu bir çocukluğum var. Bu aileyle de ilgili bir şey tabii. Ama ayrıca Eğridir'in cennet olmasından da kaynaklanıyor. Eğridir bir cennet. Ama insanlarımız cehennem maalesef. Gölde 30 çeşit balık vardı. Bugün tek balık yok.
Oraya pirana mı ne atmışlar galiba?
Evet, benim çocukluğumda yaptı. Amerikalılar yaptı bu işi. Tuzlu su balığı attılar. Nasıl Karadeniz'in hamsisi var?
Evet.
Bizim de gavinne diye bölgesel isim verdiğimiz bir balığımız vardı.
Beyaz levrek mi neydi o?
Gavinne adı.
Gavin mi?
Levrek ayrı vardı gene.
Ha.
Onları tuzla salamura yapılırdı onlardan. Çapaklardan vesaire. Her birinin çok güzel isimleri vardı. Dişli balık diye tabir etti Eğridir halkı. Çünkü bizim gavinnemizi yediler, bitirdiler.
Hmm.
Böylece gölün doğal dengesi bozuldu. Onlar istakozların yumurtalarından beslenen balıklardı. Lezzetlerinin güzelliği biraz oradan da geliyordu. Beslenme bitince, yok edilince ıstakozlar çoğaldı. Ve tatlı su istakozunun Türkiye'deki üretimin %90'ı Eğirdir Gölü'nden yapılırdı. Yani doğaya müdahale kötü bir şeydir. Bizim anneannelerimiz, ninelerimiz çocukluğumuzda gölün kıyısında göl çarşaf gibi düz olduğunda dalgaların düzlediği taşları, kiremitleri göl yüzünde yüzdürmeye çalışırdık.
Sektirirler.
99, 100, 101, 102 sektiriyoruz. Anneanneler, ninelerimiz gelir. Babam hep Atilla söylerdi ama mahallede ve Eğirdirli bana Mehmet derdi. Çünkü göbek adı Mehmet. Mehmet, yavrum atma. Neden akana? Bak ne güzel. Kimseye zararımız yok. Oynuyoruz burada. Mehmet'im, herkes taş atarsa bir sene sonra, bir süre sonra dolar bu göl. Attığınız taşları ahirette kirpiklerinizle geri taşıtacaklar derdi. Küfretmiyor, dövmüyor, sövmüyor. Vicdanınıza sesleniyor ve bu çevreci bilinç halkımızda zaten vardı ama bu ar değil kar düzeni, kapitalist düzen bu mahvet, her şeyimizi mahvetti. Gölde balık kalmadı, böyle oldu.
Orada bir de Atatürk Köşkü de vardı. Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Atatürk'e ait bir ada vardı. Makbule Atadan'a bırakılmış miras yoluyla. O sonra satılığa çıkartıldı. Annem dedi ki babama, rahmetli ikisi de, Hasan Hüseyin Efendi adayı alalım. Ha Marmara Denizi'nde adamımız olmuş, ha okyanus adamız olmuş. Çocuklarımıza güzel bir şey hediyemiz olur. Devlet malı satılmaz. Devlet malı alınmaz. Ve nitekim alanlar Eğirdirli, işte turizm yatırım yapacağız falan filan diye kredileri aldılar, hiçbir şey yapmadılar. Sonra belediye geri döndü ada. Belediye geri döndü. Babamın öngörüsü ortaya çıktı. Çok sevindim. Fakat yol yaptılar. İki tane ada varken bağladılar ve gölün dengesi değişti tabii.
Bağladılar onu herhalde. Evet.
Bu dişli balık, istakoz çoğalması vesaire. Eğirdir artık bir bataklık halinde yani. Su içebilirdik yani. 100 kulaç açın. Kaynak suyu çünkü o. Krater suyu. İçin, suyu için. Benim doğduğum evde Frigyalardan kalma surlar üzerinde eğilip su alabilirdiniz yani. Oraya liman yaptılar. Dedim yapmayın bunu. Kurbağa sesleri gelecek bundan sonra. Bataklık olacak. Yaptılar, oldu. Dinletemedik yani.
Şeyden çok güzel görünüyor. Yörük şeyleri var yukarıda.
Evet, evet, evet.
Oradan çok güzel görünüyor.
Bir cennettir, evet. Bana Akpınar köyünden muhtar ev yeri falan da vermişti. Tabii yani bağışladı. Ben öyle bir şey bağışlasa alabilirim. Ama <coughs> baba evini ve oralarda kültür merkezleri kurmak isterim. Yani kitaplarım yayınlandığında biraz gelirim arttığında öyle şeyler yapmayı isterim yani.
Orada benim hocam rahatsız olduğum bir şey vardı. Ben oraları gezdim. Sınavlara gidiyordum ben oraya. Birkaç kere sınava gittim. Kemik hastanesi. Orada sanıyorum oksijen mi bol? Bir şeyi var orada. Tam şimdi hatırlamıyorum ama.
Evet, Eğirdir Allah bir cennet vermiş. Gerçekten Kemik Verem Hastanesi yapmışlar ve güzel bir hastaneydi orası. Sonra büyüttüler. Bugün kullanılmaz halde çünkü Türkiye'de artık hemen hemen her hastanede ortopedi servisleri de var. Dolayısıyla müşterisiz kaldı. Gereksizdi. Çok çirkin bir bina yaptılar üstelik. Öyle kaldı.
Beni rahatsız eden şeydi hocam. Arkası onun heyelanlı bir bölge.
Evet.
Dağı orada, dağın önünü kesmişler, binayı koymuşlar ve orada hala akıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve orası hastane.
Evet.
Yani hiç mi bunu düşünmediler? Biz bu işten anlamayan insanlar bundan sıkıntıyı gördük diye.
Yani o mimar nasıl mezun olmuş, ona kim diploma vermiş merak ederim.
Kendi hocalarıma sorayım <laughs> bakalım eğer bizden mezunlarsa. Hocam şimdi şey var. Üniversite öncesinde American Field Service'te çalışmışsınız Los Angeles'ta. Bu El Segundo sınavıydı. Bu nedir El Segundo?
Bakın onlar nasıl değiştirmişler benim yazılarımı bilmiyorum ama American Field Service AFS, AFC bir Amerikan kuruluşu ve başarılı lise öğrencilerini Amerika'ya götürecekler. Yani Amerikanofil yapmak üzere.
Ben bütün ilkokuldan beri sevilen, başarılı bir öğrenciydim ve beni seçtiler. Ama sınav Afyon, Konya, Burdur, Denizli, Antalya bölgesinden seçilmiş öğrencilerin beraber sınava girmek üzere bekledik. Sınav heyeti gecikti. Ben hemen bir metin yazdım. Amerika Birleşik Devletleri 52 milyon kilometre kare toprağımızdan çıkmadıkça, petrollerimiz millileştirilmedikçe biz bu sınava girmiyoruz diye bütün katılan aday öğrenciler, seçilmek için sınava girecek öğrenciler imzalattım. Eve geldim. Bir kopyasını babama verdim. Nasıl sevinirim, babamdan bir aferin alacağım. Püf dedi. Yıkıldım. Atilla'cığım dedi. Amerika için 3 tip insan vardır. Biri senin gibi yurtsever ama akılsız. Biri nötr. Biri zaten Amerikanofil. Şimdi sen ne yaptın? Seçilebileceğin bu sınavı mutlaka sen kazanacaktın. Sen gitmezsen ya nötr biri ya da Amerikanofil biri gidecek zaten. Sen kazanıp gitmeliydin veya kazanıp gitmemeliydin. Yani yerini boş bırakmalıydın. Dolayısıyla beğenmedim dedi. Babam çok haklıydı. Yani yurtseverliğin ölçüsü o çocuk yaşımda deneyim olmadığı için, hayat deneyimi olmadığı için, kitaptan öğrendiğimiz yetmediği için. Ama benim geçmişimle ilgili hala övünebileceğim bir şeydir. O imzayı almış olmak, öyle düşünmüş olmak. Yani
Çok ilginç bir şey tabii. Babanızın tepkisi de çok ilginç.
evet.
Yani savunması çok ilginç. Ondan sonra Nusaybin'de ilkokul öğretmenliğine başlıyorsunuz.
Benim lise mezuniyetimi geciktirdiler. Psikoloji öğretmenim. Yeşilay Derneği'nin ve Milliyetçi Öğretmenler Derneği'nin yönetiminde biri. Ben Freud okumuş biriyim. Yani onun sorduğu soruları zayıf geldi. Birinci sınavdan. Kopya kağıdı koydum. Kopyası elimde yani. Verdiğim kağıttan çok eminim çünkü. Götürdüm baba dedim. Bak bu da zayıf gelecek. Bu hocaya mahkeme vereceğiz. Devlet mahkemeye verilmez dedi. Çünkü memur. Yani İsmet Paşa'nın, Mustafa Kemal'in kuşağından yetişmiş babam yani. 1904 doğumlu. Engel oldu. Dolayısıyla ben kazandığım halde American Phil sınavını kazanıp gidemedim. Gitseydim bir yıl kaybetmiş olacaktım.
Hı.
Bütünlemelere giremeyecektim çünkü. Haziran'da bizi Amsterdam'dan gemiyle Amerika'ya götüreceklerdi.
İlginç bir şeydir. Yani <clears throat> geçmişimde yurtseverliğim, anti-emperyalist oluşum, benim iftihar edeceğim başka nelerim olacak? Yani çalışkanlığım, yani.
Ama çocukluğunuzdan beri beslendiğiniz o yurtseverliği hala
Evet. Yani evden başka insan çıkmaz zaten. Yani şair çıkar, ressam çıkar, yurtsever çıkar. Başka ne çıkacak?
<laughs> siz Eğridir'i seviyorsunuz yani.
Çok seviyorum tabii.
Evet, bu şey Mardin Nusaybin'de
Mardin, ben o yüzden işte <coughs> üniversiteye girememiş oldum, lise bitirememiş olduğum için. Mardin'de öğretmenlik yaptım. Mardin Nusaybin'de. Nusaybin bir Suriye ile sınır kasabası.
gittim hocam oraya.
Mardin'de dünya güzeli bir kent yani. Orada Alevi, Arap, Türk, Süryani, Ermeni'nin barış içerisinde beraber yaşadığı cennet bir kale. Nusaybin'de öğretmenlik yaptım ve orada da ilginç oldu. Ben TÖS'ü kurdum orada. TÖS'ün şubesini kurdum. Türk Öğretmenler Sendikası'nın. Mardin valisi sonra Milli Eğitim Bakanı oldu Köfteor. Beni telefonla görevden aldı. Ben de Mardin'e götürdüm, bir dilekçe verdim. İstifa etsin. Bakan olur, başbakan olur belki. Çok iyi ettiniz, isabet ettiniz beni görevden almakla diye. Yani başka yurtsever nereden bulacaktınız? İsabet etmişsiniz diye direkt bunu dedim imzalayın siz deyip götürdüm yani. Öyle bir espri yaptım. Çok sonra Nusaybin'e döndüm. Mardinli hukuk fakültesi öğrencileri bizi davet ettiler. Hukuk fakültesinden dekanımız Yıldırım Bey'le beraber gittik. Sonra biliyorsunuz Murathan Mungan büyük bir şair. Murathan'ın amcası da büyük bir şair, büyük bir ressam, büyük yontucu. Hukuk fakültesini bitirdi. Yıldırım Uluer'le bizim dekanımız da sınıf arkadaşı, doktora yaptı. Mimarlığı bitirdi. Mimarlıkta doktorası var. Dünyanın çeşitli müzelerinde heykelleri, resimleri, tabloları asılıdır. Ben ona takılırdım. Mungan soyadlı 56 bin Türkiye ve dışında vatandaş var. 5 lira verseniz dedim. Yani Mardin'e bir kültür hediyeniz olurdu. Kültür evi açardınız. Siz kaplumbağa kabuğundan çıkınca beğenmezmiş. Mardin'i bıraktınız. Bak yani Kardeşi öldü. Murat Han Mungan'ın babası olmayan öbür kardeşlerinden biri. Bu vakıf kurdu. Binalar yapıyor. Beni davet ediyor. Haziran 6'sında ölmüş. Haziran'ın ilk haftası gitmem lazım. Nasıl gideyim? Sınavlarımız var bizim. Sonunda onun ısrarlı davetlerine dedim arkadaşlara. Soruları ben hazırladım. Siz sınavları yapın. Bir hafta ben Mardin'de kalacağım. Okurum bundan sonra. Kağıtları kendim.
Geldiğimde okurum.
Kabul ettiler. Tam o sırada zaten sol gözüm kör oldu. Öyle.
Hocam orada bir soru işareti soracağım ben size. Siz o sırada şey kullanıyorsunuz. Bu dijital sigaralar var ya.
Evet.
O bizim arkadaşlar da kullandılar onu ve dijital sigaralardan ben sonra bunları duydum. Göz tansiyonu yapıyormuş galiba.
Doğru değil. Bu Uygurların ürettiği bir şeydi benim satın aldığım.
Hmm.
Onun öyle bir tehlikesi yoktu. Taklitleri çıktı. Onlarda öyle bir şey olmuş. Ama zaten 12 Mart döneminde işkencelere maruz kaldığım için işte başıma da tekme atılmış demek ki vesaire vesaire. Çünkü doktorlar hepsi başınıza darbe aldınız mı diye soruyorlardı. Sol gözüm o zamanın, yani çocukluğum çok mutlu ve iyi beslendiğim için beni idare etmiş. Yani 12 Mart'tan 20 sene sonra, 30 sene sonra böyle bir şeyi ertelemiş. İşte çocukluk o yüzden Eylül unutamazsınız yani çocukluğunuzu unutamazsınız.
<laughs> Evet. Tabii bu beni şey yaptı yani oraya pek bilmiyorum ne kadar girelim ya da ne kadar uzakta kalalım ama siyasal bilgilerde doktoraya başlıyorsunuz sonra oradan.
Evet. Şimdi tabii o zaman da 12 Eylül geldi. Yani
Şu Gülbirlik'te bir başkan yardımcılığı mı ne?
evet, genel müdür yardımcısı oldum. Gülbirlik'te benden önceki yönetim Süleyman Demirel'in bacanağının başkanı olduğu, genel müdür olduğu bir yönetim idi. Onlar 3800 kilogram gül çiçeğinden 1 kilogram, 1 litre aslında gül yağı üretmişler. Ben 1800 kilogram gül çiçeğinden 1 litre değil, 1 kilogram yağ ürettim. Bu ne demek? Ya üretilen yağı çaldık ya da gül çiçeğinin kilolarını artırarak fazla para ödedik birilerine.
Hmm. Hmm.
Bir de gül suyu çıkıyor çünkü ilk ağız çıkan. Onu da gül posalarıyla birlikte doğaya bırakmışlar. Zehir, alkol. Ben gül çiçeği posalarından biriketler yaptırarak İstanbul'un şöminelerine, Isparta'nın şöminelerine odun olsun, yakacak olsun diye tertipler aldım.
Ve onlar 2 kilogram gül yağı sattılar. Ben 2 ton birikmiş gül yağı vardı. 2 milyon dolarlık gül yağı pazarladım dünyada. Amerika, Japonya, Avrupa. Biz görevimizi yaptık yani. Nereye gitmişsek görevimizi yaptık.
Her başarı cezalandırılır hocam biliyorsun.
Evet, evet. <laughs> Maalesef.
<laughs> Hocam küçük bir ara verebilir miyiz lütfen?
Tabii.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraber olalım efendim.